Mehmet Akif Kireççi, lisansımı Ankara Üniversitesi'nde yaptım, master'ımı Gazi Üniversitesi'nde, doktoramı Amerika'da Pennsylvania Üniversitesi'nde Orta Doğu üzerine yaptım. Bilkent Üniversitesi'nde Orta Doğu üzerine dersler veriyorum. Burada öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Ben bu alanı e, lise yıllarımda e, Turgut Özal Başbakanken bir toplantıda e, galiba Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık'ta e, Orta Doğu'daki krizlerle ilgili bir e, uzman heyeti aramış ve onlarla bir toplantı yapmak istemişti. E, bunu anlatıyordu. Yani e, alanı benden iyi bilen birisiyle karşılaşmadım, Arapça bilmiyorlardı gibi bir ifadesi oldu. Ben onun üzerine e, Orta Doğu uzmanı olayım diye düşündüm ve uzun bir yol oldu benim için ama e, bu sahaya girişim, bu mesleği seçişimin temel nedeni Orta Doğu ile ilgili bir uzmanlık edinmekti. Uluslararası ilişkiler e, aslında çok dinamik bir meslek. E, öncelikle e, bunu istemeleri lazım. Bununla ilgili bir çabanın içerisinde olmaları lazım. İkinci o önemli konu, eğer bir coğrafyanın uzmanı olmak istiyorlarsa ki Türkiye'nin en açığı olan alan bu, bu tür alanlar, işte Latin Amerika çalışmaları, Çin veya Hindistan çalışmaları, Orta Doğu çalışmaları, Kafkasya çalışmaları gibi alanlar uzmanlık gerektiren alanlar ve önü açık olan alanlar. Yani bu sahalarda bize yetişmiş insan gücü lazım. Hem akademisyen olarak, hem diplomat olarak, hem birçok kurumun ihtiyacı olan insanlar. Gazetecilik bile, basın yayın dünyası bile bu alanlardaki uzmanlardan yararlanıyor. Dolayısıyla muhakkak surette bir Batı dilinin yanında kendilerine uzmanlık olarak seçtikleri, uzmanlık alanı olarak seçtikleri coğrafyanın en azından bir veya iki dilini de çok iyi derecede konuşmaları ve öğrenmelerini tavsiye ediyorum. İkinci olarak da bir ülkede bir dönem geçirebilme imkanı artık var. Değişim programları var. Yani eskiden bu tür şeyler çok yoktu. Ama şu anda Avrupa topluluğu olarak, Türk dünyası olarak, Balkanlar olarak birçok ülkede bir dönem geçirme imkanı var öğrencilerimizin. Bu anlamda kendilerini biraz zorlayarak da olsa farklı bir kültüre adapte etmeyi, o kültürde yaşamayı, ayakta kalmayı, kendi başlarına orada e, hayatlarını sürdürebilmeyi öğrenmelerini tavsiye ederim. Ve her zaman ve her zaman sürekli okumayı tavsiye ederim. E, standart bir eğitim bence bu mesleğin en yanıltıcı yönlerinden bir tanesi. Yani Uluslararası İlişkiler Bölümü Türkiye'nin birçok üniversitesinde var. Özel üniversitelerinde var, vakıf üniversitelerinde var. Kendilerini bununla sınırlamayı yeterli görürse eğer öğrenciler, gelecekteki kariyer hedefleriyle ilgili olarak da çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirler. Dolayısıyla tekraren ifade etmek isterim, altını çizmek isterim ki bir alan seçmeleri lazım. Uluslararası ilişkilerin içerisinde bir uzmanlık alanı seçmeleri lazım ve dört yıl boyunca da bu uzmanlık alanına yoğunlaşmaları lazım. Dolayısıyla ister Dışişleri Bakanlığı'nda diplomat olarak çalışmak istesinler, ister akademisyen olmak istesinler, ister herhangi bir şirkette yönetici veya bir eleman olarak çalışmak istesinler özel sektörde, bir uzmanlık alanı olduğu zaman bunun kendilerine faydasını ilerleyen yıllarda göreceklerdir.
Bu mesleği iyi ki seçmişim çünkü şu anda dünyada olup biten birçok şeyi herkesten çok farklı bir boyutta ve derinlikte takip edebiliyorum, izleyebiliyorum, anlayabiliyorum her şeyden önce. Bu mesleği seçmişim çünkü yaptığım iş bana zevk veriyor.